Merhabalar arkadaşlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tunus işinden güzel bir örgünün anlatımını yapacağım. Tek renkle yapacağız örgümüzü arkadaşlar. Kolay güzel bir model olacak. Yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşundan beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beğeniler çok önemli, eksik etmezseniz çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle Tunus tığ numaram 3 numara arkadaşlar. Burada tam net görünmüyor. Evet, şimdi gördünüz. 3 numara bir tığ kullanacağım. İpim de şöyle patik ipi arkadaşlar. Sadece model anlatımı yapacağım. Bebe yünüyle yaparsanız çok güzel bebek yelekleri olur diye düşünüyorum. Hemen başlayacağım. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle bir tane ilmek oluşturdum ve üzerine zincir çekiyorum. Zincirlerimi hafif bol çekiyorum arkadaşlar. Çok fazla sıkı yapmıyorum ki alt kısmında, modelimizin alt kısmında toparlama yapmasın. Gergin bir görüntü oluşturmasın. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum. Ben küçük bir parçada model anlatımı yapacağım. O yüzden bu kadar benim için yeterli olur arkadaşlar. Şöyle ters çeviriyorum zincirimi. Hemen ilk zincirin içerisine batıyorum. Ve buradan bir ilmek çıkarıyorum. Bir yanındaki zincire batıyorum. İlmeğimi çıkarıp tığımın üzerinde bırakıyorum. Şöyle üstte iki kat, altta da tek kat ilmek kalacak şekilde batıyorum. Ve her bir zincirden bir ilmek çıkararak devam ediyorum. Modelimiz 4 ve katlarından oluşmakta. Şöyle ilmekleri çıkarıp sayarak devam edeceğiz. Burayı sıra sonuna kadar ilmeklerimi çıkarıp geliyorum. Şöyle 28 tane ilmek çıkardım. 4'ün katlarından arkadaşlar 28 tane ilmeğimiz var. Şimdi bunları tek tek kapatacağız. Baştaki ilmeği şöyle iki de kapatabilirsiniz arkadaşlar ya da ikisini de şöyle tek tek de kapatabilirsiniz. Bu şekilde başa kadar bütün ilmeklerimizi tek tek kapatalım.
Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen modelimizi kurmaya geçiyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa ipimi doladım. Şöyle baştaki ilk ilmeğimi saymıyorum. İkinciden 1, 2, 3 ve 4'ü birlikte alıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Şu baştaki ilmeğimizi saymıyoruz. İkinci ilmekten 1, 2, 3 ve 4'ü birlikte alıyoruz. Bir ilmek aldım. Şöyle ilmeğimi kapattım. 1, 2 defa doladım. Geride kalan 2 ilmeğimi şöyle 1 ve 2 ilmeğimi geçirdim tığıma. Bir ilmek aldım. 2 ilmeğimi kapatıyorum. Geriye tığımın üzerinde 4 tane ilmeğim kaldı. Evet, şimdi tığımın üzerine 2 defa doladım. 1, 2 tane atlıyorum. 3 ve 4. ilmeğimi birlikte aldım. Bir ilmek aldım. Tığımın üzerindeki 2 ilmeğimi bu şekilde kapattım. Diğer ilmekleri bekletiyorum. Tığımın üzerinde bu şekilde bekletiyorum arkadaşlar. Şimdi 1, 2 defa doladım. Geride kalan 2 ilmeğimi bu şekilde tığıma geçirdim. Yine 2 ilmeğimi kapattım. Diğer ilmekleri bekletiyorum. Şöyle 4 tane başta var. 4 tane de ikinci modelin üzerinde ilmek var. Devam ediyoruz aynı şekilde. 1, 2 defa doladım. 2 ilmek atlıyorum. 3, 4'ü beraber alarak 2 ilmek kapatıyorum. Tekrar 2 defa doladım. Geride kalan 2 ilmeğimi aldım. İkisini kapattım bu şekilde. 2 defa doluyorum. 2 tane ilmek atlayıp 3 ve 4'ü birlikte alarak 2 ilmeğimizi kapattık. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Yine her bir ilmek için 4 ilmeğimiz olmuş oluyor arkadaşlar bu şekilde. Sadece başta bir defa sardım, diğerlerinde tığ üzerine 2 defa sararak ilerliyorum. Sıra sonuna kadar geleyim, oradan devam edelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Sonda 3 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi 3 ilmeğe şöyle öncelikle 2 defa doluyorum. İlk birinci ilmeğe batıp yine ikisini birden kapattım 2 ilmeğimi. Burada bir defa sarıyorum. Sıradaki ilmeğe batıp yine 2 ilmeğimi kapattım. Bir defa sardım ve sondaki ilmeğime arka katıyla birlikte batarak bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapattım. Şöyle yine sonda da 4 ilmeğimiz olmuş oldu arkadaşlar. Her bir ilmeğimi tek tek kapatacağım. Başa kadar bütün ilmekleri tek kapatacağım arkadaşlar. Şöyle Evet arkadaşlar, ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sıra ilk sıradan biraz farklı başlayacağız. Farklı bitireceğiz ama üçüncü sırada bu sırayı tekrar etmiş olacağız. Şimdi bu sırayı şöyle başlıyoruz. Bir zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki ilmeğe batıp iki ilmeğimi kapattım. Tığımın üzerinde iki ilmeğim oldu. Bir defa doladım. Sıradaki ilmeğe battım. Yine iki ilmeğimi kapatarak bu şekilde 3 tane ilmeğim oldu. Şimdi tekrar modelimizi tekrarlayacağız. 2 defa doluyorum tığımın üzerine. Şöyle 1, 2, şuradaki ilmeğimiz 2, 3 ve 4. Şu 4 ilmeğimizden şu ilmekle şu ilmeği birlikte alacağız arkadaşlar. Döndüğümüz zaman şimdi buradaki 3 ve 4'ü alıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 3 ve 4'ü birlikte alıyorum. Hemen 2 ilmeğimi kapattım. Tekrar 2 defa doladım. Buradaki ilmeğimle hemen burada arada kalan ilmeğimi şöyle ikisini birlikte alarak 2 ilmek kapatıyorum. Tekrar 2 defa sardım. Yine buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 3 ve 4'ü birlikte alıyorum. 2 ilmeğimi kapattım bu şekilde. Tekrar 2 defa sarıyorum ve geride kalan 1 ve 2. ilmeği alıyoruz. Hemen burada arkadaşlar bu şekilde bu ilmeğimiz biraz arada kalıyor. Hemen bu ilmeğe batıyorum. Evet, bu sırayı da bu şekilde devam edeceğiz. 2 defa sarıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle 3 ve 4'e batıyorum. Kapattım. 2 defa doladım. 1 ve 2'yi alıyorum. 1, buradaki ilmeğimiz 2. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonunu göstereceğim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geleyim, devam edelim. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. 2 defa doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle 3 ve 4'ü alıyorum. Sonda bir tane ilmeğim kalıyor burada. Hemen bu ilmeğimin ikisini kapattım. Tekrar 2 defa doladım. Birinci ve buradaki ikinci ilmeğimi tığıma geçiriyorum. Şöyle geçirdim ve iki ilmeğimi kapattım. Burada iki defa doladım. Sıra sonundaki tek kalan ilmeğime batıp 2 ilmek kapatıyorum ve bu sıramı tamamlamış oluyorum. Yine sayımız burada 28 olacak arkadaşlar. 28'de başlamıştık. Eksilme ve artma olmuyor sıralarda. Şimdi yine tek tek kapatıyorum. Bütün ilmeklerimi tek tek kapatıyorum. Evet, ikinci sıramızı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramız birinci sırada yaptığımız işlemin aynısı olacak. Bir tane zincir çekiyorum ve tığıma bir defa doluyorum. Başlarken bir defa doluyoruz arkadaşlar. Şöyle önümüzdeki sıradan sayıyoruz. 1, 2, 3 ve 4'ü. Şöyle 3 ve 4'ü birlikte alıyorum ve kapattım. Tekrar iki defa doluyorum ve buradaki geriye kalan şöyle 1 ve 2'yi tığıma geçirdim. Kapattım. Bu şekilde ikisini birlikte kapattım ve buradan tekrar modele başlamış olduk. 1, 2, 3, 4. Şurası bizim birinci ilmeğimiz. 2, 3 ve 4. 3 ve 4'ü birlikte alıyorum. Şuradaki devam eden sıradan şöyle burası 1 oluyor arkadaşlar. Yine burada da 1, 2, 3, 4 diye sayabilirsiniz. Buradan bu şekilde takip edebilirsiniz. Bu sıra dediğim gibi ilk sıranın aynısı. Şöyle 3 ve 4'ü birlikte alıyoruz. Sıra sonu da yine aynı şekilde arkadaşlar. Sonda birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını yapmış olacağız. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle ben yeşil renkle yaptım arkadaşlar. Bu renkle çok daha güzel oldu. Bu bebe yünü arkadaşlar. Bu biraz daha sert bir ip. Bu biraz daha yumuşak bebe yünü dediğim gibi. Yumuşacık, gerçekten güzel bir model oldu. Şöyle arka yüzü yeleklerde özellikle çok güzel olur diye düşünüyorum. Bebek battaniyesi de güzel olur arkadaşlar. Görüntüsü çok hoş. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşundan beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Tekrardan yeni örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.